Merhaba arkadaşlar, Akustik Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte keskin nişancı modundayız arkadaşlar. Evet, karşımızda eşli takımlar var. Derken bulamadık bak. Hemen dedim şöyle güzel bir silah bulayım ama yok. Yok abi, ben çok şanssız bir insanım biliyorum zaten ama derken neyse, mini ile şu an idare edeceğiz. Güzeldir mini de. Mini de güzeldir yani. Kötü değil. S K S. O da güzeldir. O da güzeldir. Sanırım buraya kimse atlamamış. Alan dışındayız zaten aynı zamanda şu anda. Yanlış bir yere atlamışız. Ben çatışma istiyordum. Ama maalesef ki ne? Aha. Ses duydum zannettim. Abi adamlar çatır çatır killeri almaya başladılar. Biz hala burada loot peşindeyiz ya. Oğlum kimse atlamadı mı Rozok'a ya? Koskoca Rozhok burası lan. Yok, işi kötüsü araba da yok. Yani burada araba da yok. Neyse artık ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Koşturacağız. Dağ bayır koşacağız.
A few moments later.
Ya bu ne abi ya? Böyle koş koş olmuyor ki ya. Vallahi bir tane adam atlamaz mı ya? Ben yani bunda aha. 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 Yalnız öyle bir açıktayım ki, öyle bir yerdeyim ki, bir yanım bahar bahçe, bir yanım valla çok kötü yerdeyim yani. Çok kötü yerdeyim. Nasıl ya ölmüyorsun? Bir dakika, ben şurada bir cam basayım müsaadenle. Sen bastın orada, ben basamadım. Şimdi göstereceğim kendimi sana. Şimdi kendimi sana hazırlıyorum bak. Ama ama ya yemin ediyorum var ya, böyle bir şey yok ya. Hala bekliyordur beni o kesin. O da büyük ihtimal zaten koşturuyordu. Tamam mı? O da büyük ihtimal koşturuyordu. Birini gördü, kaçırmaz. Aha bak. Bak. Nerede? Bak.
Bak gördün mü Yiğit Efe.
Amına kodumun öküzü.
Her maçın bir kazananı olur yani illaki. Ama hiç de sevinmedim şu an bu kill aldığıma. Çünkü bu adam da aynı benimle aynı derdi paylaşıyordu büyük ihtimalle. O yüzden üzdü. Neyse. Şu kaskı alayım daha iyidir en azından. Aha. Oradan bir ikili takım geliyor. Derken bir tane yemedi. Bir tane daha yemedi. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi ve bayıldı. Çok güzel. Bir tane sen orada yersen. Bir tane böyle yesen ölürsünüz. Hele bir A V M'm olaydı. Ah siz görürdünüz bir A V M'm olsaydı. Ama böyle de güzel oldu yani. Fena olmadı yani hani. Aha aha. Dur. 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 Neredesin sen? Bir tane yedin. Bir tane daha yesen ölürsün bence. Ama sen kime sıkıyordun? Evet, oradan bir ateş daha geldi. Oradan uzaklardan birisini gördüm. Yedi bir tane. Bir tane daha yese çok güzel olur. Bir tane daha şöyle. Alpha King gitti. Alpha gitti. Şimdi onun bir de bir şey olması lazım. Aha, o nereden vurdu lan? Aa, o da orada. O da orada. Sen yersin bence oradan bir tane. Sen yersin bence oradan bir tane. Senin arkadaşını da öldürebilirim. Evet. Evet. Hadi. O da orada bir yerlerde ama neyse dur. Alfa'yı öldürdük en azından. Kurtaramadı garibimi. Şöyle bir sıksak. Öbürü nereden sıkıyor lan? He, o da mantarda. O da... Dur bir dur. Yerinde dur. Yerinde dur. As. As be. Ya nasıl? Evet. Bence de artık bayılmalısın. Nereye gitti o? İsmini söyle bana. Bana ismini söyle, seni öldüreyim. Haydi. Haydi sen öl. Tamam, hayat. Hayat bayat meselesi. O nereye gitti? Kesin pusuyor bir yerde bak. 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 Arkadan tabii ki boş bırakmazlar.
Şimdi senin şurada kesin bir arkadaşın var ama kendini göstermek istemiyor olabilir. Oğlum alan ma meğer sıkıştırıyormuş lan, ben farkında değilim. Şöyle hızlıca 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 hızlıca. Bana denemiyordur inşallah. İnşallah bana denemiyordur. İnşallah bana denemiyordur çünkü bu alan çok pis vuracak. Benim alana girmem lazım abi. Benim hızlıca şöyle. Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Burada da biri vardı. O ne yaptı? Ne yaptı o? Gitti. Aha. Bir saniye. Gördüm. Gördüm. Bir dakika, ilgileneceğim şimdi seninle. Yedim bir tane. Eğilme öyle. Eğilme ki bir daha öldürebileyim seni. Arap. Bekle, arkadaşın nerede senin? Ama öyle bana uzaklardan öyle vurma. Utanırım. Dur bekle. Önce şu arkadaşını bir öldüreyim. Oyununuzu bozayım sizin. Bekle. Seni bir öldüreyim, oyununuzu bozayım sizin oyununuzu. Sırf amacım oyununuzu bozmak sizin şu anda. Sen bana öyle vurdun ya. Daha da bir şey demiyorum sana. Ayıp. Yalnız alan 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 alan. Çıkar. Çıkar kafanı. Şu an çok kötü bir şey yaptım. Çok kötü bir şey yaptım şu an. Çok kötü. Adamla teke tek kaldım resmen ya. Şu an beni bekliyor bildiğin. Sevinsem mi? Üzülsem mi? <laughs> Ben bu win'i saymıyorum dedim. Hayır. Bu win'i saymıyorum dedim. Bu sayılmaz. Sayılmaz. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer Georgopol'a atladık. Abi şurada hemen bir adam iniyor. Hemen bir silah bulmam lazım. Ne olur bir silah ver. Bir silah, bir silah. Bak bir silah sadece ya. Başka bir şey istemiyorum bak. Ya oğlum bir silah vereceksin. Allah'ını seversen ya. Yapma bunu bana ya. Adam arkadan sıktı şimdi bak. Bak kovalarsa bir de. Bak geliyor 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 geliyor. Aha mini buldum. Şunu da alayım. Şunu şunu evet çok güzel tamam. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Dur bakalım. Bakacağız şimdi o işe. Lan benim kilimin niye çalıyorsun?
Allah'ım ya Rabbim. Heh, tamam. Bu kadar ya. Benim killerimi çaldılar orada bak. Utanmazlar. Evet, başkaları yerleri nerede? Neredesiniz oğlum? Gel bakayım şöyle. Aha gördüm. Vallahi gördüm. O da beni gördü sanırsam. Evet, o da gitti. Çok güzel örnek oldun kardeşim. Teşekkür ederiz. Aha, birini gördüm. Arkadaşın var mı senin? Arkadaşın var mı arkadaşın? Bana yerini söyle. Canını bağışlayayım senin. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Yok mu? Yok mu? Ama yoksa seni öldürmek zorundayım o zaman. Sen de baş parmağı falan filan ayağı bilmiyorum. Tamam, devam et. Yok bir dakika, lazer yok. Lazer istemiyorum. Baş parmaklık. Daha iyi. Ha, orada birini daha gördüm. Ee, bunun da arkadaşı olmalı. O da bota benziyordu gerçi ama. Evet, on kişi kaldık şeyde. Ee, karşımızda dokuz kişi var. Ee, inşallah güzel bir win alacağımı düşünüyorum. Bunu winle süslemek istiyorum. Az öncekini saymıyorum dedim. Bu bir tık daha aslında sonlara doğru biraz güzel oldu az önceki ama laf ağızdan bir kere çıktı, yapacak bir şey yok. Çıkarmaya çalışıyoruz videoyu. Evet, kaslı adam olabilir diyecektim. Vallahi direkt adam çıktı bak ha. Böyle arkadan arkadan gideyim. Arkalanmayı sevmem ama arkalamayı çok severim. Öyle de bir insanım. Öyle de bir insanım yani. Evet abi, neredesiniz? Aha gördüm seni. Aha seni gördüm. Seni gördüm ben. Yok pardon. Seni bir alayım. Seni de bir alayım ben. Ee, o bir de orada birine sıkıyordunuz sanırım siz. Geliyorum. Evet, evet. E, hadi be. Dur. Ya bir dur, yerinde dur, yerinde. Adamı aldılar be.
Lan hep killerimi çalıyorsunuz ya. Ya ayıp ama ya. Vallahi ayıp yani. Yaptığınız ayıp yani ya. Şöyle şu evin içine girsem. Bu evdeki... Allah Allah. Buradaki nereye gitti ya? O uzadı gitti herhalde. Bu. Aha. Aha gördüm seni. Aha. Dur bir dakika. Şşş, sakin bebeğim. Sen nasıl öyle bir anda oradan gördün beni ya? Dur. Dur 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 dur. Ben seni niye göremiyorum peki? He? Çok güzel yere pusmuşsun yalnız. Tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum. He. Gördüm. Gördüm seni. Ama şu an koşmam lazım alana çünkü canım çok gidiyor. Sen nasıl olsa gebereceğim. Çabuk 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 çabuk. Hadi oğlum. Evet çok güzel be. Ulan burada da birisi çıkıp da böyle bir anda beni öldürmezse inşallah bak. Bak geliyor geliyor. Geliyorum abi. Lütfen şöyle adam akıllı bir savaş yapalım aramızda. Aha. Bak bunu sayarım işte. Yine dokuz kill. Ama bence daha heyecanlı bir maçtı. Yani adam bir galiba evet. Evet. Oyun alanı sağ olsun. Biraz bana <laughs> oynadı. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Çok çok böyle şey olmasa da yine de ben bir şey yapmak istedim. Öbürü dedim ki bu sayılmaz, bir tane daha olacak dedim. Sonra evet onu da yaptık. Ee, böyle farklı farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. NonoLive'da canlı yayınlarımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Like atıp yorumlarda ee, düşüncelerinizi yazmayı da unutmayın. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.